Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer Rıdvan olacak.
Ben de Süleyman Zahit olacak.
Arkadaşlar bugün ne yapacağız Süleyman, hemen arkadaşlarıma söyle.
1 milyara bilgisayar toplayacağız.
Tam 1000 TL arkadaşlar, yanlış duymadınız, tam 1000 TL'ye canavar topluyoruz. Burada nasıl topluyoruz bu sistemi? 600 liralık bir sistem toplamıştık hatırlarsanız. Ona birkaç eklenti yaptık, birkaç parçada değişiklik yaptık ve onu 1 milyona tamamladık. Bu sefer size ciddi diyorum, gerçek diyorum, kesin diyorum bakın. Bu sistem GTA 5 canavarı olmazsa ben de bu kanalı siliyorum, tamam mı? Size ciddi diyorum, bu sistem GTA 5 canavarı arkadaşlar, unutmayın. Bu GTA 5 canavarı dese ciddi diyorum kanalı sileceğim arkadaşlar. Tabi arkadaşlar gördüğümüz gibi sistemimiz burada. Parçaları çok detaylı şekilde değineceğiz. Fiyatlarına kadar değineceğiz. Nereden nasıl alabileceğinizi değineceğiz. Ama ona geçmeden önce o kadar uğraşıyoruz, ediyoruz. Sistemi 1 milyara mal ettik. Yani uğraştık ettik, bir şeyler yapmaya çalıştık. Siz de aşağıdan hemen şuradan bir abone ol diye bir işaret var. Ona basıp geçmeyi unutmayın. Tabi hemen gelirken orada bir de yanında like butonu var. Bir de ona bastım mı tamam bu işi bitirelim, hemen videomuzu rahatça izleyelim. Yani abone olmak size bir şey kaybettirmez ama bize çok şey kazandırır arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Ve hemen sistemimizin detaylarına iniyoruz arkadaşlar. İlk başta Süleyman, sistemimizin en baba parçası, yani büyük parçası olan, yani şey yaparken iç tarafında büyük olarak parçası olan parçamız hangisi?
Anakart.
Anakart. Doğru söyledim. Anakartımızın modeli ne Süleyman? Burada yazıyor modeli.
Onu vatandan almıştık da.
Şurada modeli yazıyor.
H110M Pro
VD bir anakart işte. H110M Pro VD bir anakart arkadaşlar. Anakartımızın işlemcisi hangi marka?
Intel
Intel. Doğru arkadaşlar. Intel marka bir 1151 pin DDR4 destekli. Yani en son çıkan RAM desteği olan DDR4 destekli 1151 pin. Güzel bir anakart. Siyah bir anakart. Micro ATX olması lazım. Küçük bir anakart. Kasamıza uygun bir anakart. Sıfır bir anakart. Bunu kaç liraya aldık Süleyman bu anakartımızı?
223 TL'yi.
Yanlış duymadınız, 223 TL aldık. Nereden aldık?
Vatandan.
Vatan Bilgisayar'dan aldık arkadaşlar anakartımızı. Ondan sonra onu geçtikten sonra verilerimizi depoladığımız, oyunlarımızı yüklediğimiz, bilgisayarımızın hızını az da olsa etkileyen parçamız ne Süleyman?
Hard disk.
Hard diskimiz 2 tane olacak. Neden? Yani 250 GB'tı biri, biri 160 GB'tı, biraz az düşmesin diye şey yaptık arkadaşlar. 2 tane hard disk koyduk. Hard diskimizi kaç liraya aldık Süleyman?
45 liraya aldık.
Yani 30 artı 15. 250 30 liraya aldık. 160'lı 15 liraya aldık arkadaşlar. Toplamda 45 liraya aldık. Ondan sonra geldik bu işlemlerimizin işlendiği, soğutucusuna soğutulan, üstüne termal macun sürülen parçamız hangisi?
İşlemci.
İşlemcimizin modeli ise Intel Pentium G4560. Son dönemleri en uygun ve en güzel işlemcilerinden biri olan, yani GTX 1050 Ti olsun, RX 460 olsun, hiçbirine darboğazı D'sini yapmayan bir işlemci olan RX ama G neydi? Pentium G4560. Bunu kaç lira aldık Süleyman?
240 liraya aldık.
Yani biz 240 almadık da 260 aldık ama 240 TL'ye şu anda satışı var arkadaşlar N11'de. Biz o yüzden 240 lira olarak hesaplayacağız. N11'den arkadaşlar 240 lira alabilirsiniz. Linkini aşağıya koymayı unutmazsam koyarım. Kesinlikle koyarım arkadaşlar aşağıya linkini. Pentium G4560 0 olarak 240 TL unutmayın. Ondan sonra ona geçtik. Görüntümüzün verildiği, grafiğimizin koyulduğu, oyunlarımızın en baba parçası, en iyi parça hangisi Süleyman?
Ekran kartı.
Ekran kartımızın modeli arkadaşlar RX 460 Asus Dual 2 GB modeli arkadaşlar. Beyaz rengi, güzel rengiyle duruyor arkadaşlar. Bunun fiyatı nedir Süleyman?
Onun fiyatı 350 lira.
Aynen 350 TL'ye ikinci el olarak aldık arkadaşlar. Ondan sonra onu geçtikten sonra hani böyle oyun alırsınız, 4 GB'lık bir oyun, DVD verirler. Onu okuması için parça gerekiyor. Bu parçamız ne Süleyman?
DVD okuyucu.
Evet, onu kaç liraya aldık Süleyman?
10 liraya aldık.
Doğru dedi, 10 liraya aldık arkadaşlar. Ondan sonra onu geçtik. Sistemimizin belleği, frekansı, MHz'si. Bu parçamız hangi Süleyman?
RAM
RAM. Doğru dedi. RAM'imiz kaç GB Süleyman?
8 GB.
Ne DDR cinsinden kaç?
DDR4.
8 GB DDR4 2400 MHz hızında çalışan bir RAM. Ancak anakartımız 2133 olduğu için 2133'te çalışıyor. Ultra performans veriyor. Manyak bir RAM. Bunu da aldık arkadaşlar. Ona geçtikten sonra onu bekledim.
Kaç liraya aldığımızı söylemedik.
Ha, onu kaç lira aldığımı söylemedik. Aynen. Kaç lira aldık Süleyman?
110 liraya aldık.
Nereden aldık?
Sahibinden aldık.
Aynen, sahibinden bir adamı bulduk. İkinci el olarak 110 TL'ye aldık. Ondan sonra ona geçtik. Sistemimizin güç kaynağı. Kablonun takıldığı yer. O hangisi Süleyman?
Power.
Power supply arkadaşlar. Kaç watt söyleyeyim hemen. 300 watt bir power supply'miz. Diyeceksiniz 300 watt dandik bir şey olmazsa falan. Power supply'nin dandik olmaz arkadaşlar. Dandikse zaten bir işe yaramaz. Sistemde ekrana getirmez, tamam mı? Yani gücü yetmese 300 watt kaliteli power aldık. Kaç lira aldık?
10 liraya aldık.
10 liraya aldık arkadaşlar. Power'ı geçen sistemlerde falan kullanmadık. Bunu daha yeni aldık. Markasını tam hatırlamıyorum. Şurada bir yerde power supply'miz. Ondan sonra ona geçtik. Kasamızın güzelliği, kasamızın şekli, kasamızın şeması, ışığı, lütfu. O parçamızın adı nedir Süleyman?
Dış kasa, bilgisayar kasası.
Aynen, dış kasa. O ne kaç lira aldık? Onu biraz ucuz aldık.
10 lira o da.
O da 10 liraya aldık arkadaşlar. Ve isterseniz toplamımız kaç lira o zaman?
1000 liraya toplayacağız biz ama 998 lira oluyor.
Yani 998 2 lira da şey yapmasın. O da sakız parası diyelim. Geçelim. Toplamda burası arkadaşlar 998 TL önümüzde duruyor. İstersen tek tek hemen toplayalım. 223 artı 240 daha 463. 463 artı 110 daha RAM'imizi hesaplayalım. 573. 10 daha şey. DVD okuyucumuz.
Evet. 83
573, 83, 10 lira dış kasamız.
590
593. Ondan sonra 10 lira power'ımız 603 TL. Ondan sonra onu geçtikten sonra 45 lira şeyimiz
45
648 TL. Ondan sonra en öne geçtikten sonra en baba parçamız, en pahalı parçamız ekran kartımız 350 TL.
900
648 artı 350 daha kaç yapar?
998.
990, 950, 998 TL yapar arkadaşlar. Sistemimiz bu şekilde. 8 GB RAM'li, 2 GB ekran kartlı, 7. nesil 1151 pin işlemcili, 256, 160 kaç yapar? 410 GB hard diskli manyak bir sistem topluyoruz. Ya güzel bir şey yani şimdi. Değil mi Süleyman?
Evet.
Ya sen testlerine baktın, oyun testlerine baktık. Sistemimiz bu şekilde güzel olarak duruyor. İsterseniz lafı çok fazla uzattık. Bu sistemimizin montaj bölümüne geçelim mi Süleyman?
Geçelim.
Geçelim diyor ve montaj bölümüne geçiyoruz. Hepinize iyi seyirler diliyoruz arkadaşlar. Montaj bölümümüze geçiyoruz ve ilk olarak yapacağımız işlem işlemcimizin anakartı montajı. Bunun için ilk başta işlemcimizin takılacağı yer doğru. İşlem soketimizin yanındaki tırnağı atlıyoruz bu şekilde. Ve işlemcimizi elimize alıyoruz düzgün bir şekilde. Zaten bunun üstünde termal macun mevcut. Zaten geçen sefer topladığım için. Termal macun olmasa bile bu işlemcimizi sıfır aldığımız için fanının altında kendisinin orijinal termal macunu mevcut. Şöyle işlemcimizi yerine koyuyoruz. Üstünü bu şekilde kapattıktan sonra işlemcimizin montajı tamamlandı. Sıradaki işlemimiz işlemcimizin fanının montajı. Yapacağımız işlemin adı ise işlemci fanımızın montajı. Bunu yapmamız için ilk başta anakartımızı biraz aşağıdan yükselti koymamız gerekiyor. Ben şöyle bir demir var bende bir tane. Bunu koyuyorum şuraya. Bir saniye şuraya kaldırayım. Şöyle bu demiri demirin üstüne koyuyorum bunu. Ondan sonra ön tarafına da bir tane koyuyorum. Bir dakika. Ve anakartımızın yükseltisi oldu gördüğünüz gibi. Şunu biraz da itelim şu şekilde. Heh. Ve gördüğünüz gibi anakartımızın yükseltisi oldu. Ondan sonra ise şu gördüğünüz gibi işlemcimizi tam bu şekilde koyuyoruz. Tam bu şekilde. Şuralarına tam güzelce oturtuyoruz. Bir saniye. Dikkatli bir şekilde. Evet. Her tarafını oturtuyoruz arkadaşlar şu şekilde. Tam da göstereyim şuradan.
Burada tamam. Sıra geldi şöyle şuraya. Bakın. Ha, buralar tamam. Ondan sonra bastırıyoruz ve döndürüyoruz. Hepsinin için aynı şey geçerli. Bastırıyoruz, döndürüyoruz. Gördüğünüz gibi şunun için de aynı şey geçerli. Bastırıyoruz şöyle üstüne. Bu bastırılmış zaten. Nasıl döndürüyoruz. Ondan sonra sıra geldi buna. Bastırıyoruz, döndürüyoruz ve sapasağlam oldu. Bunu geçen sefer yanlışlıkla şuraya takmışım. Bu sefer getireceğiz, buraya takacağız arkadaşlar. CPU fan diyor. Ve gördüğünüz gibi işlemci fanımızın montajı tamamlandı. Sıradaki işlemimiz RAM'imizin montajı. Tek slot olduğu için monte edilmesi kolay olacak. Şu şekilde arkadaşlar. Bakın tam göstereyim. Tırnaklarını açık bir şekilde tam şöyle şuraya arkadaşlar. Bir dakika. Tam şu şekilde. Bakın göstereyim. Bu şekilde. Bakın. Ve üstten bastırıyoruz. Tık diye oturuyor. RAM'imizin montajı da tamamlandı. Sıradaki işlemimiz anakartımızın kasamıza montajı. Kartımızı kasamıza monte edeceğiz. Ancak şöyle bir şeyimiz var arkadaşlar. Arka aynamız. Arka aynamızı getiriyoruz. Bu şekilde. Şuraya tutturuyoruz. Dikkatli bir şekilde. Bir saniye. Şuraya tak diye oturdu. Her tarafın oturduğuna dikkat ediyoruz. Ve anakartımızı kasamıza yerleştiriyoruz. Bir dakika. Şu anakartı şöyle yavaşça koyalım şuraya. Şunu altından çekeceğiz arkadaşlar. Çekiyoruz şu kabloyu. Ve gördüğümüz gibi kabloyu çektikten sonra anakartımızı tam vida yerlerine oturacak şekilde, şurası şuraya temas edecek şekilde koyuyoruz. Vida yerleri vida yerlerine geldi. Anakartımızın sıradaki işlemimizin adı anakartımızın vidalanması. Vidalanma işlemimizi yapmamız için ilk başta gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar. Burası bu şekilde. Bir de yerine koyuyoruz. Bir saniye şuradan hemen koyayım bir de yerine. Onu koyduktan sonra benim bir de biraz mıknatıs olduğu için bir dakika tekrardan deneyeceğim. Bir de mıknatıs olduğu için direkt üstüne bastırmak gerekiyordu. Heh. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün vidaları bu şekilde sıkıca vidalıyoruz. İlk vidamızın montajı tamamlandı. Sıradaki işlemimizi hızlıca hallediyorum.
Vidalama işlemimiz tamamlandı. Sıradaki işlemimizin adı power supply'imizin montajı. Power supply'imizi alıyoruz. Getiriyoruz. Ve şu şekilde. Bu şekilde buraya koyuyoruz. Şu altında bir tane kablo kaldı. Bu şekilde buraya koyduktan sonra vidalama işlemine geçiyoruz. Power supply'mizi biraz sıkı dursun diye vidalara takmam kolay olsun diye ilk vidamı kamera olmadan tek başıma attım. Sırada ise ikinci vidamı atacağım. Onu zaten görerek kendiniz yapabilirsiniz. Şu şekilde arkadaşlar. Bir dakika. Tutuyorum sıkıca. Ve ikinci vidamıza tamam. Ondan sonra ise diğer vidalarımızı takıyoruz. Supply'imizin montajı tamamlandı. Sıradaki işlemimiz ise power supply'imizin kablolarının montajı. İlk başta gördüğümüz gibi şu 4 pin geliyor bir tane. Onu takıyoruz. Ondan sonra onun yanına göstereyim hemen. Şu şekilde bunu da oturttuktan sonra 24 pinlik kablomuzun montajı tamam. Sırada ise 4 pinlik kablomuzun montajı var. Şurada 4 pinlik kablomuzun gireceği yer. Gördüğünüz gibi. Bir dakika bastırıyoruz. Ve bu da tamamlandı. Power supply'imizin kabloların montajı tamam. Supply'imizin kabloların montajından sonra ekran kartımızın montajına geçiyoruz. Ekran kartımızı şöyle şu şekilde yerine koyuyoruz. Bir dakika hemen göstereyim size. Şöyle koyduktan sonra bastırıyoruz ve ekran kartımızın vidalarını sıkıyoruz. Hard disklerimizin montajına. Hard disklerimizin montajını yapmak için ilk başta iki hard diskimizi de yerine koyuyoruz. Diskimizi de yerine yerleştirdik. Ondan sonra ise hard disklerimizin vidalarını sıkıyoruz. Elimde tek kamera olduğu için ben bunu yani tek kişi olduğum için Suleymanpro yanımda yok. Kamerayı durdurup kendim hemen hızlıca yapacağım.
Ben DVD yerimi şöyle gördüğümüz yere monte edeceğim gördüğümüz gibi. Bir saniye. DVD yerimi şöyle bakın. DVD'miz burada. Bunu getiriyoruz. Ama şimdi bunu ön kapağı falan açmamız gerekecek. Ha, DVD yerimi ben kullanmayacağım için siz kullanabilirsiniz ama tabii ki de. Şu anda DVD'mi monte etmiyorum. DVD'mi kullanmayacağım çünkü kendim hard diskimi internetten falan indireceğim oyunları. O yüzden DVD'mi şu anda monte etmiyorum. DVD yerimi daha sonra monte etmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Tabii siz monte edeceksiniz, edebilirsiniz. Ben şu anda monte etmeyeceğim için etmiyorum. Ve en son işlemimiz olan şu küçük kablolarımız var. Onların montajını ettikten sonra kasamıza çalıştırma bölümüne geçiyoruz. Gördüğünüz gibi gerekli yerlerini taktık ve onların da montaj işlemi tamamında. Sıradaki işlemimiz tek yapmamız gereken kasamızın kapağını kapatmak. Bir kasamızın kapağını kapattık ve montaj işlemimiz tamamlandı. İsterseniz kasamızın açılış testine geçelim. Arkadaşlar sıra geldi açılış testimize. Kasamızı gördüğünüz gibi burada bağladım buraya. Niye çok fazla kablo var diyeceksiniz. Çünkü televizyon var burada bir tane. Benim eski televizyonum vardı. Bu niye eski televizyon? Şu az bir şey yukarıda arası var. Yani nasıl diyeyim, biraz fazla çalıştıktan sonra yukarı böyle yaylanma gibi bir şey yapıyor. O yüzden bunu kullanmıyoruz. Şimdi benim bu ekran kartında VGA girişi olduğu için kendi monitörüme bağlayamadım. Arkasında HDMI ve DVI analog ve dijital çıkışları var. Ama şey yok arkadaşlar. VGA yok. Şu anda elimde çevirici olmadığı için çeviremedim. Ama bu şekilde televizyondan bakalım, görüntüyü alacağız. Ondan sonra bakayım az bir GTA 5 açmaya çalışacağım diyoruz. Ve Allah'ın izniyle Bismillahirrahmanirrahim diyerek 3'ten geriye sayacağız. Ezbirleşetanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 3, 2, 1. Ve kasamız sessiz bir şekilde açıldı. Hemen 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 bir saniye, bir saniye. F11'e basıyoruz. Niye F11'e basıyoruz? Şuradan ses seçiyoruz arkadaşlar. Hard disk seçiyoruz. Ve gördüğümüz gibi Windows başlatılıyor. Windows 7 attım format olarak. Windows başlatılıyor diyor. Televizyondan açıyoruz ekranımızı. HDMI ile bağladık. Kasamızın testini, açılış testini televizyondan yapıyoruz. İşte geliyor. Atlayalım buralara. Şey yapmaya gerek yok. Atla atla. Atla atla, geç gitsin. İşte gidiyorum. Bir şey demeden hiçbir. Ve HDMI'den sesi verdi. Bilgisayarımız açıldı arkadaşlar şu anda. Henüz sadece ekran kartının driver'ını kurmayı denedim. Kurdum mu kuramadım mı tam bilmiyorum. Ondan sonra geldi işte falan geldi. Hemen açılıyor falan işte. Şuradan şunu çarpı edelim arkadaşlar. Sonra yeniden başlat.
Şuradan bilgisayarım. Yani buna bir monitörümü bağlayıp yapacağım. Şimdi burası detaylı değil. Sadece açıldığını göstermek için. Özellikler diyelim. 8 GB RAM, CPU G4560. Ondan sonra bilgisayarım diyelim. 123 GB hard disk, yani 150, 250, 160, yani 160, 250. Şöyle değiştirerek yazalım. Ekran kartımıza bakalım kaç GB gözüküyor. DX D AK. Evet, açalım bakalım kaç GB. Şu anda tabii ki de arkadaşlar dediğim gibi hiçbir şey yüklü değil. Evet. Ekran kartımız 1718 MB AMD gözüküyor. Tam yüklememişim herhalde driver'ı. Neyse arkadaşlar, lafı fazla uzatmadan hemen buraya çıkalım. Şuradan bir GTA 5'i bulalım bakalım. Yerel diskte kullanıcılar Ömer masaüstü olması lazım. Yani diğer diske giriyorum. Grand Theft Auto 5. Şuradan GTA yazacağız. Ha, GTA 5 Launcher. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi şey de geliyor, şeyden geliyor ha. GTA 5. Televizyondan GTA 5 açıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi televizyondan GTA 5 açılıyor. Arkadaşlar gördüğümüz gibi oyun açıldı şu anda. İsterseniz fazla uzatmadan burada şeyimizi bitirelim arkadaşlar. Çünkü GTA'yı test edersek oyun testimizde bir şey kalmaz. Oyun testimize görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Ama dur, şunu oynamadan bırakmam yani. Bu nasıl da W ile mi ilerledi? Şöyle geldik ve oyunumuz gördüğümüz gibi başladı arkadaşlar. Evet, ilk başlangıç bölümü burası. Tekmeyi vurdu ve gördüğünüz gibi esirler kaçıyor. Ama neyse, çok fazla uzattık arkadaşlar. Hemen kamerayı kendime çeviriyorum. Arkadaşlar gördüğümüz gibi GTA 5'te grafikleri güzel bir şekilde oyun açabildik. Televizyonla bağlandığı için biraz da şey yaptı arkadaşlar. Ama şu anda gördüğümüz gibi GTA 5 arkadaşlar hatta şöyle oynatayım bakın. Dur. Silah sık diyor, silah çek diyor. Ha. Silah çektim bakın. Şöyle oynatıyorum işte. Neyse işte gördüğümüz gibi bu şekilde o kadar uğraştım, emek verdim. Sizden de bir şey istiyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve halen abone değilseniz arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar.